Kanal İzmir'den herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Öncelikle tüm İslam aleminin Berat Kandilini, Berat Gecesini tebrik ediyorum. Allahu Teala hayırlara vesile kılsın inşallah. Rabbim yirmi dört Nisan iki bin yirmide Ramazan'a kavuşmayı bizlere nasip eylesin. Bu gecede bol bol dua etmek, namaz kılmak ve ibadet etmek lazım. Bu namazlardan bir tanesi de tesbih namazıdır. Peki tesbih namazı nasıl kılınır? Buyurun, tesbih namazı nasıl kılınır? Hep birlikte görelim inşallah. Öncelikle birinci rekata niyet ettim Allah rızası için tesbih namazı kılmaya şeklinde niyet edilir. Allahu Ekber diyerek tekbir getirilir ve namaza başlanır. İlk olarak Subhaneke okunur. Sonrasında on beş kere tesbih söylenir. Sonrasında Fatiha okunur. Ardından bir namaz suresi okunur ve on kere tekrar tesbih söylenir. Sonrasında rüküye gidilir ve rükûda üç kere Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra yine on kere tesbih söylenir. Rükûya eğildikten sonra Semi Allahu limen hamide Rabbena lekel hamd denilerek kalkılır ve on kere tesbih söylenir. Sonra secdeye gidilip secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ve sonra secdede on kere tesbih söylenir. Secdeden başımızı kaldırıp on kere tesbih söyleriz. Tekrar secdeye gidip secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra secdede on kere tesbih söyleniriz. Böylelikle birinci rekatı tamamlayıp ikinci rekata kalkarız. Ayağa kalkıp kıyama durulur. on beş kere tesbih söylenir. Ardından Fatiha okunur. Herhangi bir namaz suresi okuruz ve on kere tesbih söyleriz. Sonrasında rüküye gideriz ve rükûda üç kere Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra yine on kere tesbih söyleriz. Rükûdan Semi Allahu limen hamide Rabbena lekel hamd denilerek kalkarız ve on kere tesbih söyleriz. Sonra secdeye gidip secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra secdede on kere tesbih söyleriz. Secdeden başımızı kaldırıp on kere tesbih söyleriz. İkinci kez secdeye gidip secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra secdede on kere tesbih söyleriz. İkinci rekatta oturduğumuzda Ettehiyyatu, Allahümme salli ve Allahümme barik duaları okunur Ve üçüncü rekata kalkarız. Üçüncü rekata ayağa kalkarak kıyama durulur. Subhaneke ve ardından on beş kere tesbih söylenir. Fatiha okunur, herhangi bir namaz suresi okunur ve on kere tesbih söylenir. Rüküye gideriz ve rükûda üç kere Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra on kere tesbih söyleriz. Rükûdan Semiyallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diyerek kalkarız ve on kere tesbih söyleriz. Sonra secdeye gidip secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra secdede on kere tesbih söyleriz. Tekrar secdeye gidip secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra secdede on kere tesbih söyleriz. Ve böylelikle üçüncü rekatı da tamamlayıp dördüncü rekata kalkarız. Dördüncü rekatta ayağa kalkarak kıyama dururuz. on beş kere tesbih söyleriz. Fatiha okuruz. Herhangi bir namaz suresi okuduktan sonra on kere tesbih söyleriz. Rükûda üç kere Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra on kere tesbih söyleriz. Rükûdan Semiyallahu limen hamide Rabbena lekel hamd denerek kalkarız ve on kere tesbih söyleriz. Sonra secdeye gidip secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra secdede on kere tesbih söyleriz. Secdeden başımızı kaldırıp on kere tesbih söyleriz. İkinci kez tekrar secdeye gidip secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra secdede on kere tesbih söyleriz. Dördüncü rekatta oturduğumuzda Ettehiyyatu ve Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okuruz. Önce sağa, sonra sola Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyerek selam veririz. Allahu Teala namazımızı kabul eylesin, gecemizi mübarek eylesin inşallah.